Bir dar açıyı iki eşit parçaya bölme. Bu işlem için öncelikle bir dar açı oluşturmamız gerekir. Bir doğru. Bu doğrunun başlangıç ucundan geçen diğer bir doğru. Doğruların kesiştiği noktayı A noktası olarak belirliyoruz ve bunların aralarında belirli bir açı mevcuttur. Bu dar açıyı iki eşit parçaya bölmek için öncelikle pergelimizin sivri ucunu A noktasına gelecek şekilde konumlandırıyoruz ve pergel açıklığını doğru boyundan kısa olacak şekilde yarısı kadar, yaklaşık yarısı kadar bunu ayarlayabiliriz. Ve doğruları kesecek şekilde bir yay çiziyoruz. Yayın doğruları kestiği noktaya B noktası ve C noktası olarak belirliyoruz. Pergelimin açıklığı bozulmadan, başlangıçta ayarlamış olduğum pergel açıklığı bozulmadan pergelin sivri ucu B noktasında olacak şekilde bir yay çizilir. Pergelin sivri ucu C noktasında olacak şekilde biraz önceki çizilen yayı kesecek şekilde bir yay daha çizilir. Yayların kesiştiği noktayı D noktası olarak belirliyoruz. Ve A noktasıyla D noktasını bir doğruyla birleştirdiğimiz zaman veya D noktasını geçecek şekilde bir doğru çizdiğimiz zaman işte başlangıçta belirlenmiş olan dar açıyı AD doğrusu iki eşit parçaya bölmüş olur.